Herkese merhaba arkadaşlar. Ben C X Team'den Aydın. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Cubegun e, adlı oyun. Na-, nasıl telaffuz ediliyor tam olarak bilmiyorum ama sanırsam bu şekilde telaffuz ediliyor. Oyunumuz e, uzay çağında gerçekleşen bir oyun. Savaşacağız. Nasıl savaşacağız onu göstereyim. Gerçekten grafikleriyle, oynanışıyla mükemmel bir oyun. E, sistem fazla gereksinim, e, sistem gereksinimi istemiyor. Onun haricinde hani bir sistemsel sıkıntımız yok ki ama herkesin oynayacağı tarzda bir oyun. Ee, size şöyle oyunu tanıtacak olursam, oyunda arkadaşlar üç tane e, bölgemiz var. üç tane şeyimiz var. E, kısmımız mı nasıl desem. Şimdi arkadaşlar buralarda makine üretiyor. Yani uçak, ne bileyim uçak üreteceğiz zaten. Hepsi havada uçuyor ama fakat nasıl bir tarz, nasıl bir şey yaparsınız orası size kalmış bir şey. Şöyle gösterecek olursam bu benim ürettiğim e, en iyi uçağım arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar oyunda bir tasarım yapılacak. Tasarımla birlikte diğer e, tasarım yapan oyuncularla savaşacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar bu e, gördüğünüz e, şeyler var. Nasıl desem bloklar var. Şimdi bu blokları arkadaş istediğin arkadaşlar e, istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz. Siz nasıl yani kafanıza nasıl bir tasarım kurursunuz onu arasını ben bilemem. Benim size anlatacağım şu kadar. Şunlar yani. Diğerleri. Arkadaşlar şimdi silahlarımız var. Silahlarımız ilki e, normal machine gun. Yani normal e, kurşun atıyor diyebilirim. İkincisi laser. Lazer silahı. E, diğerlerini ben e, daha kullanamadım ama bu ikisi güzel yani. Bunlar da tabii ki iyidir. Bu, bu neymiş? Bumerang. Diğeri autogun. Güzel. Değişik silahlarımız var. Misil. Arkadaşlar bu da sanırsam bomba atar e, tarzında bir şeyler. E, ben diğer aracıma koydum bunları. Onları tanıtırım şimdi. Sıradaki kanon, e, mortar. Arkadaşlar bu mortar bende var. Kullanıyorum. Fakat e, yönünü bir türlü tutturamadım. Veriyorum ileri doğru, yukarı doğru sıkıyor falan filan. Değişik şeyler yapıyor yani. Bunu siz kendiniz de çözebilirsiniz. Zaten buradakileri deneyerek deneye deneye çözersiniz. Ee, bu arkadaşlar çekiç, bildiğimiz hammer, çekiç. Ee, anlatacağım, onu da anlatacağım. Bunlar arkadaşlar defans, defansif şeylerimiz. Bunların özelliklerini de göstereceğim. Hepsini tek tek anlatayım. Ee, bunların da. Şimdi arkadaşlar bu çekiç, ben size kendi uçağımı tanıtacak olursam arkaya Bilmediğim e, Thruster, Thruster. E, bundan koydum fakat tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Fakat diğerlerinin her şeyini işe, ne işe yaradıklarını biliyorum. Şimdi defans olarak arkadaşlar bu gördüğünüz anti air gun. Yani şu dışarıda yuvarlak oluşan şey o bunun sayesinde oluşuyor. Gelen mermileri falan filan karşılıyor. Güzel yani. En iyi e, defansımız Energy Shield. Arkadaşlar şu gördüğünüz öndeki mavi şeyi o yapıyor. E, ve savaş içinde de sürekli yenileyebiliyoruz. E, gerçekten hiçbir şeyi geçirmiyor. Küçük. Mesela arkadaşlar rakip e, sıktığı zaman, yani ateş ettiği zaman bu duvar hiçbir şekilde geçirmiyor dedim. Yani şey küçülüyor. Bu kare gittikçe ufalıyor ve kayboluyor. Tabi bunu e, oyun içerisinde yenileyebiliyoruz. Göreceğiz birazdan. E, devam edelim. Bunu söylemiştik zaten bu çevresi diye. Bunlar arkadaşlar e, bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Daha kendime gelmedi. Bu da maintenance, yani bakım ünitesi diyor. Bunu da şey e, skill şeklinde kullanabiliyoruz. Ben diğer e, uçağıma yaptım bunu. E, devam edelim bir saniye. Nerede kalmıştık? Şurada. Evet, burası. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi thruster. Bunu bilmiyorum. Bunları gerçekten bilmiyorum. Bundan var bir tane. E, bundan var. Koydum ama tam olarak bilmiyorum. Diğer her şeyi anladık, çözdük. Yakında onu da çözerim. Size kendi uçağımdan bahsedecek olursam arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi öne iki tane çekiç koydum. Çekiçle saldırmak isteyen yakından en azından yaklaştıkça vururum diye. Onun haricinde buraya full lazer dizdim. Ve e, lazer harici bir şey koymadım arkadaşlar. Tek lazer ve arkadaşlar e, bu bunu nasıl böyle yaptım? Ben size şöyle gösterecek olursam. E, şimdi bunlardan e, böyle tek tek koyabiliyorsunuz. Fakat dokuz taneyi bir araya koyduğunuz zaman büyük bir tane elde ediyoruz. Ben bunları ufak kullanıyordum ama ilk defa büyük deneyeceğim. Şimdi e, büyük şekilde bir savaşa gireceğim. Bir bakalım, deneyelim yani en azından. Diğer şeyleri de göstermeyi unuttum, pardon. Şimdi arkadaşlar bunlar savunma demiştik. Anti-airgun. E, bunları da arkadaşlar koydum. Ama hani ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir saniye bir okuyacak olursak neredeydi o? Kontroldeydi galiba. Maksimumuz. Ha, arkadaşlar galiba bizim hızımızı arttırıyor bunlar. Şimdi normalde bloklarla, ıvır zıvırla bizim hızımız bayağı düşüyor. Gidemez hale geliyoruz ve bunlarla bizim hızımız artıyor. Çünkü şöyle bakacak olursak Bunun hızı iki nokta yetmiş beş. Çünkü hiç yok. Bir tane var koymuşum. Neyse güzel abi. Onu dengeleriz sonra. Devam edelim. Bunda başka gösterebileceğim bir şey var mı? Başka göstereceğim bir şey yok. Şöyle uçak tarzında bir şey yaptım ben. Ee, yapımı da gayet basit arkadaşlar. Şu ikinci, üçüncü uçakta gösteririm ben size nasıl yapıldığını. Bunda da e, silahları koydum, lazeri koydum ve de şu anla bakın arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yönü bu tarafa doğru verdim. Buradan ayarlayabiliyoruz onu da. Yönünü bu tarafa doğru verdiğime rağmen değişik saçma sapan atışlar yapıyor. Onu anlamış değilim daha tam olarak ama e, anlarız. Bunu da bu şekilde yardım kutusu olarak yaptım. Yani hem ateş ediyor, hem koruması var, hem de diğer e, bakım ünitesi olduğu için diğer uçağımı ve kendine yardım olur diye e, bu şekilde tasarladım. Üçüncüye bir şey tasarlamadım daha, sadece böyle koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın çeşitli e, renklerde e, box'lar var. Yani şeyler, hmm, adı aklıma gelmedi. Neyse bu şekilde koyup sağ klikle kaldırabiliyoruz istediğimiz şekilde. Bunlardan koyabiliyoruz. Üstte. Neden koyamadım? Ha, elimde olmadı. Arkadaşlar bizim elimizde olup olmayanların adeti bakın gördüğünüz gibi şu aşağılarda yazıyor. Daha diğerlerinden ele geçiremedim. Şimdi bir ufak oyun yapacak olursak arkadaşlar. Hemen e, girelim. Play. Quick Battle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şöyle yapayım ben. Çıkartayım. Bunu da çıkartayım. Bize arkadaşlar bin dört yüz seksen ağırlığında bir şey koyabiliriz. Yalnız bizim o kadar üretmedik. Şimdilik bu kadarıyla idare edelim diye düşünüyorum. Ee, bu uçağımı koyduktan sonra gördüğünüz gibi ağırlık düştü. Şöyle yerleştireyim. Bunu da şu yanına koyacak olursam bence böyle gayet güzel oldu. Tamam, güzeldir. Fight başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki türlü oynanışı var oyunun. Ee, bir bu şekilde oynayabiliriz. Bir de F tuşuna basıp direkt aracımıza geçiş yapabiliriz. Ben böyle e, savaşmaktan yanayım. Biraz geride durayım. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi skill'ler var. Hop. Gördüğünüz gibi skill'i kullandım ve gardım açıldı. Hiçbir şeyi geçirmiyor arkadaşlar. Gel gel gel, biraz geriye gel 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 gel. Bir tanesini yıktık arkadaşlar. Bence oynanışı harika yani. Gerçekten güzel yapılmış arkadaşlar. Şöyle lazeri de kullanıp gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın biraz canım gittikten sonra tekrar toparladım. Çünkü arkadaş healer şeklinde yapıyor. Peki de yani güzel şey yapıyor.
Ee, bana sağ ol. Bütün hepsini kullanmış ama fark etmez. Benimki bakın arkadaşlar, canım şimdi gidecek. Biraz gitsin, izin vereyim. Bakın fazla götüremiyor. Fazla hasar hasar. Arkadaşlar bakın. Şöyle yakından gösterecek olursam hiçbir şeyi almıyor. Güçlü. Biraz sorun yapıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, büyük kullandım, büyük atıyor. Yani bakın Q'ya bastım. Bakın ardı ardına ne kadar büyük şeyler geliyor. Şimdi E'yi kullanalım. Lazer silahlarımız çalıştı gördüğünüz gibi. Ve savunmamızı açtık şu an. Son bir gemisi kaldı. Arkadaşlar biraz da e, tasarım bilgiye bakıyor yani bu oyun. Tasarımımız ne kadar iyi olursa o kadar iyi olur. Yendim adamı ve diğer bölüme geçti. Bir tur daha, bir el daha oynayalım arkadaşlar. Normalde bu şekilde yenilmiyordu ama. Geride kal abi, geride, hiç gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi o kırmızı şeyler fırlatıyor arkadaşlar. Rastgele fırlatıyor. Onu çözemedim. Onun olayını. Neyse önemli değil. Devam edelim. Hemen yıkayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar magnet kazandım. Ha, bu sanırsam onların gemisini çekmemize yarıyor arkadaşlar. Ee, ben quit diyorum. Okey dersem tekrar bir maç daha başlıyor. Arkadaşlar şu şekilde beginiz var, çantanız yani çantanıza materyaller zamanla doluyor. Dekorasyon için falan filan. Ee, onun harici başka bir şey, marketten alışveriş yapabiliyoruz. Mesela oyuncular satıyor sanırsam bunları. Neler satıyorlar görüyorsunuz. Ee, ilginç. Güzel şeyleri var, değişik şeyleri var. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ee, güzel oyun.
Böyle iyi vakit geçirmenizi sağlıyor. Shop'a bakalım abi. Shop'tan direkt e, oyunun sağladığı itemleri alıyoruz ve diğer pazar e, yerimiz de var. Arkadaşlar oyunumuz ilk bakış videosu olarak bu kadar olsun. Diğer bölümlerde diğer e, olaylara da devam ederiz. Daha değişik gemiler yaparız. Hatta gemiler birlikte yaparız belki. E, üçüncü gemimi tasarlamadım daha. Üçüncü gemimi beraber tasarlarız. Daha şimdi tasarlamak istemiyorum. Zaten e, tasarlamamız da lazım. Artık savaşlarda o üçüncü gemiye de ihtiyaç duyuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.